Kavun tarlada olgunlaştığında geldiğimiz zaman üreticiler tüccarın gelmediğini, kavunlarını satamadığını, kilosunu bir liradan bir buçuk liradan alan olmadığını, işçilik de yüksek olduğu için tarlada ürünün kaldığını söylemişlerdi. İşte kavun tarlasındayız. Kavunun durumu bu. Bir kısmını da hayvan yemi olarak kullanmışlar. Tarlada e, hayvan gelip bunları tüketiyor. Tabii ilk anda sattıkları en azından zararlarını karşılamasa da bir nebze ürün satmış olmalarına vesile oldu. Siz buraya bir dönümünü yirmi beş bin liraya mal ettiniz.
yirmi beş bin lira mal ettik. E, dekar maliyeti e, iki buçuk liraya da dönümünü verdik. E, bizim zararımız yirmi iki buçuk lira şey, e, vekilim dekarda.
Dekarda.
Biz sade fidenin tanesini on üç buçuğa aldık. Tane fidesini.
Bu yıl tarlada çok kavun karpuz kalmış. Gezerken gördüm ben çok.
Çok kaldı, çok kaldı vekilim. Ve bir benim de ki tüm arkadaşın, çevrenin, eşin, dostun kavunları da kaldı. Para etmedi. Ee,
Çok da güzel kavunlardı ya. Böyle böyle kavunlar.
böyle çürüdü gitti. Vekilim tarlada kaldı.
Şimdi kalanlar da hayvan yemi olmuş işte.
Hayvan yemi oldu, bitti zaten. Ee, son güze de geldik. Hayvanlar yedi bitirdi zaten.
E çiftçi ne yapacak? Bu kadar borçlu da sıkıntısı da var.
Vallahi bunu e, devletin devletin düşünmesi lazım bunu.
Çekler, çekler ne zaman e, tüccarın aldığı ürünün çeklerinin süresi doluyor?
Çekler, senetler yazılmaya başladı şefim zaten. Kim, kimsenin ödemeye gücü yok.
Yani aa, sattığı ürünün çekini de karşılığında parayı alamıyor.
Aynen, aynen, aynen.
Üretici ürününü para etmediği için tüccarlara çek karşılığında verdi. Çeklerin önemli bölümü Kasım ayına ait. Şimdi konuştuğumuz köylerdeki çiftçilerin çoğu da diyor ki bizim ürünü alan adamın da durumu iyi değil. Acaba bizim bu çeki ödeyecek mi? Yani ürünü sattığını sandığı halde parasını alamamayla da karşı karşıya. Bir bölümü tarlada kaldı, bir bölümünün çeki yazılıyor. Çiftçi gerçekten zor durumda. Bu işin çözümü çiftçinin borçlarının ötelenmesi için kanun teklifini meclise sunduk. iki bin yirmi yedi yılına kadar çiftçilerin borçları ötelenmeli, faizler silinmeli, bir can suyu verilmeli. Bu yılki yeni gelen bütçe teklifi iki bin yirmi beş yılına ait. iki bin yirmi beş yılı bütçesinde milli gelirin yüzde biri çiftçiye verilmesi lazım. altı yüz on beş milyar lira yapıyor. Ama bütçeye baktık, yüz otuz beş milyar liralık bir destek veriliyor. Çiftçi gerçekten zorda.
Bankalar olan borcu yedi yüz kırk dokuz milyar lirayı bulmuş durumda kamu bankalarına. Bunun yanı sıra piyasaya borçlarıyla sekiz yüz milyar lira üzerinde çiftçinin borcu var. Ülkede borcu olmayan çiftçi yok. Önümüzdeki dönem üretim yapabilmesi için çiftçiye destek verilmesi lazım. Gübre ithal, yem ithal, gübrede fiyatlar özellikle D A P gübrede, yani bu dönem ekim yapılacağı zaman kullanılacak taban gübrede artmaya başladı. Şu anda yirmi üç bin iki yüz liranın üzerinde bayi fiyatı D A P gübrenin. Bu da sahte gübreye yol açıyor, hileli gübreye yol açıyor. Çiftçi o yönlü de mağdur oluyor. Çiftçinin sahibi yok. Onun için yetkililere sesleniyoruz. Üreticiye sahip çıkın. Önümüzdeki yıl ekim yapabilmesi için gerekli destekleri bir an önce verin. Makamda oturup laf değil, tarlada gelip çiftçinin durumunu görün.